Böyle soyacağız.
<laughs> Adam ne ya böyle ışkını değil be.
Eli eldiven alacak.
Neyle soyacaksın diye.
Ya, böyle böyle soyacağız.
Tam teşekkürlüsün eldivenim, eldivenim.
Yoksa elime bakayım ya.
Böyle de yiyeceğim diye adam soy.
<laughs> Onu da sen yapar. Al.
Yeme de vay.
Abi ya. Dur şurasını bakalım da. Al.
Teşekkürler.
Sen nerede o? Acayip şey ya.
Harika.
Abi.
Vallahi eşki eşkın değil. Böyle yiyeceğim diye.
Bir tane yiyen yok ya köyde.
Hı?
Şöyle bir tane yiyen yok.
Ağzının tadını bilmiyorlar.
Vallahi ya.
<laughs>
Şu yenmez mi yani? Ben bunu bekliyorum.
Vallahi. Ama harika ya.
Hı?
Harika.
Acayip ya.
Geçen ben bir tane söyledim kalkmıştı. Da tadı madı yoktu hiç.
Bakayım iyiymiş şimdi. Seçiyorum ben.
Hı.